Değerli halkımız ve basın mensupları, 393. hafta basın açıklamamıza başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli halkımız ve basın mensupları, birkaç gün sonra bir kurban bayramının daha sevincini yaşayacağız. Suriye'den Irak'a, Filistin'den Afganistan'a, Arakan'a, Müslümanların katledildiği, kurban edildiği ve bizlerin de elinden bir şey gelmediği bir dünyada bu buruk bir bayram olacak. Kısa bir süre sonra hac farizası dolayısıyla put kıran İbrahim Halilullah'ın makamında Kabe-i Muazzama'da hacı olacak kardeşlerimizin haclarını Allah kabul etsin, katında mübarek kılsın. Bayramda silahlı kutlama yaparak başka insanların canına zarar vermek bir insan hakları ihlalidir. Bunun sonucu meydana gelen ölüm kaza değil cinayettir. Allah katında bir insanı katleden tüm insanları katletmiş gibidir. Rastgele ateş açarak insanlara zarar verecek ortam yaratmanın vebali Allah katında hesabı vardır. Laik bir sistemde devletin halkın dini inancı gereği kestiği kurbanın derisinin resmi kurum ve kuruluşlarca toplanması laiklik ihlalidir. Devletin dini yaşama müdahalesidir. Buna son verilmesi gerekir. Türk Hava Kurumu gibi resmi bir kurumun şubelerinin muhtaçlara biz dağıtacağız görüntüsü altında bu senede kurban derisi toplayacağını öğrenmiş bulunuyoruz. Buradaki asıl amacın kurban derilerinin Kur'an kursu, cami, İmam Hatip gibi okullara gitmesine engel olmayı amaçladığını herkes biliyor. Laik bir sistemde Türk Hava Kurumu'nun kurban derisi toplaması laiklik ihlalidir. Devletin buna derhal son vererek Türk Hava Kurumu'nu deri toplamaktan men etmesi gerekir. Kurban derisiyle kurbandır. Bu derinin dini amaçlar dışında çalışan bir kuruma gitmesi kurbanı geçersiz kılar. Türk Hava Kurumu gibi dinle alakası olmayan bir havacılık kurumunun bağış yoluyla olsa dahi deri alması devlet tarafından yasaklanmalıdır. Dünya uzaya giderken Türkiye'de havacılığı geliştirmek için kurulan bir kurumun havacılık yerine halkın kurban derileriyle uğraşmasından komik bir şey olabilir mi? Ne için kurulduysa o işe baksın, vatandaşın kurbanından, derisinden elini çeksin. Değinmek istediğimiz diğer bir konu da bir insan hakları ihlali olarak gördüğümüz tecavüz ve adam öldürme konusunda devletin cezai uygulamalarıdır. Son olarak Ankara'da yaşayan üniversite öğrencisi Fatma Nur Çelik'e tecavüz edilerek öldürülmesi tüm Türkiye'yi tedirgin etmiştir. Herkes biliyor ki bu katil yargılanacak, kısa bir süre sonra hapisten çıkacak ve başka Fatma Nur'lara tecavüz ederek öldürecek.
Sakarya'da 34 kişinin cinsel istismar ve tecavüzüne maruz kalan 14 yaşındaki ÖÇ'nin davası henüz ilk duruşmasında 16 sanığın tahliye edilmesi ve Mardin'de meydana gelen 13 yaşında Nevçe olayıyla ilgili mahkemenin kendi rızasıyla erkeklerle birlikte olmuştur kararı halkımızın tepkisine yol açmaktadır. Tecavüzcüler tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmakta, tecavüz ettikten sonra kurbanlarını öldürenler veya insan öldürenler hapiste kısa bir süre sonra çıkmaktadır. Soruyoruz, adalet bu mudur? Bir İnsan Hakları Derneği olarak idam cezasının tekrar geri getirilmesini istiyoruz. Terör, tecavüz ya da başka sebeplerden insan öldürenler kısas uygulanarak idam edilmelidir. Gerçek adalet ancak böyle sağlanır. Devletin tecavüzcüleri, katilleri caydırmaya yetmeyen cezayı uygulayıp sonra da tekrar toplum arasına salarak vatandaşın can güvenliğini tehlikeye atma hakkı yoktur. Bu konuda toplumsal tepkiyi görmek, idam cezasını görerek idam cezası yeniden uygulanmalı, tecavüze çok daha ağır cezalar verilmelidir. İnsan Hakları Derneği olarak Diyarbakır Emniyet Müdürü'nün ölen teröriste ağlamıyorsanız insan değilsiniz sözlerini de tepkiyle karşılıyoruz. Hiç kimsenin görevini yapan asker, polis veya oradan geçen masum halkı öldüren teröristler için merhamet istemeye hakkı yoktur. Askerin, polisin veya o anda olay yerinde bulunan masum halkın o noktada bulunmak kendi tercihi değildir. Fakat bunları bilinçli bir şekilde saldırmak teröristin kendi tercihidir. Vahşice insanları katleden merhametsizlerin merhamet edecek hiçbir tarafı yoktur. İnsan katletmenin kötü olduğunu karar verecek aklı ve vicdanı Allah her insana vermiş ve bir insanı öldürmenin cezasını çıkmamak üzere cehennem azabı olduğunu bildirmiştir. Bunlara merhamet edilecek olsa Rahman ve Rahim olan Allah merhamet ederdi. Askerlik veya polislik gibi resmi makamlar görüş beyan etmenin yeri değil, görev yapma yeridir. Diyarbakır Emniyet Müdürü görevini yapmak yerine entel barlarda, felsefi sohbetlerin yapıldığı mekanlarda konuşulan konularla meşgulken teröristler de okul basmakla, öğretmen kaçırmakla meşguldü. Görevini yapmayıp felsefe yapanlar derhal görevinden alınmalıdır. Orası felsefe yapma yeri değil, görev yapma yeridir. Halk vergileriyle felsefe yapması için değil, görevini yapıp insanların can güvenliğini sağlasın diye ona maaş veriyor. Biz Müslümanız, insan öldürenlere bakış açımız batılı humanist yaklaşımlar değil, Kur'an belirler. Kur'an'da insan öldürmeye verilecek ceza açık ve nettir. Merhamet değil, kısas emredilmiştir. Ayette ikaz açık ve nettir. Onlara acıyacağınız tutmasın. Şüphesiz ki Allah'ın kitabı en doğruyu söyler. Kısa bir süre sonra idrak edeceğimiz İslam ümmetinin Kurban Bayramı'nı şimdiden kutlar. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz.